Diyor ki ayetin devamında ve atiullaha ve rasule leallekum turhamun. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah'a ve Resulüne. Farkında mısınız? İki kişiden bahsediyoruz burada. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Umulur ki rahmete eresiniz. E Allah'a itaat etmek yetmiyor mu? Hani birilerinin dediği gibi. Hocam diyor yani hadislere diyor ne gerek var diyor. Hadisler diyor yüz elli yıl sonra yazılmış. Efendim altın yüzük takmak haram. Ümmet buna icma etmiş. Peygamberin böyle bir hakkı var mı diyor. Bak bak. Bunu kim söylüyor? Hoca sıfatıyla söylüyor. Bunu kim söylüyor? Hoca sıfatıyla. Bunu böyle bir başka bir iş yapan söylese sus ulan peygamber için böyle konuşma deriz. Şimdi şu ayeti ikiye bölmeye çalışıyorlar. Bunun projesi başka masalarda yapıldı. Yani kafirlerin masasında yapıldı. Sağ olsunlar kafirlerden çok bizimkiler çalışıyor. Bak ayet ne diyor? Ve atiullah ve rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Demek ki peygambere itaat etmek farz. Peygamberin sünnetine itaat etmek gerek. Peygamberin hadisine sıkı sıkı yapışmak gerek. Ulema demiş ki edebinden adabından. Hadis kitabını bile tutarken abdestsiz olmayın demiş. Tutulabilir. Fıkhen bir sorun yok. Kur'an'ı tutmak haram. Uf, onu da geçtik şimdi. Abdestsiz Kur'an okuyabilirsin. Onu da geçtik. Hayızlı kadına bile okutur oldular şimdi. Onu da daha açsam ağzımı beni kimse susturamayacak yani. Ama demişler ki hadis-i şerif kitabını da tutarken böyle abdestsiz olmayın. Sebep Resulullah'ın sözü. E, ayette diyor ki o diyor kendi heva ve hevesinden konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. O ancak vahiy ile konuşur. Ayet hükmünde değilse de onun konuştuğu da vahiy hükmünde. Yani derecesi farklı tabii ki de kıymeti harbiyesini belli etmek için hadis kitabını da abdestsiz tutma demişler. Şimdi o günlerden bugünlere ayet ortada. O hadis sahte, bu hadis yalan, Buhari ne bilir? yüz elli yıl sonra topladı Buhari bunu. Sanki yüz elli yıl sonra Buhari, İmam Buhari bunu ağaçtan topladı sanki. Bu Kur'an'ı bize kim nakletti? Sahabiler nakletmedi mi hafızlar? O hadisleri de aynı adamlar nakletti beyler. O hadis-i şerifleri de aynı adamlar nakletti. Yani hadislere suikast yaparlarken aslında sahabiye yapılıyor bu suikast. Aslında o suikastın ucunda Kur'an'a suikast yapılıyor. Ve bakın elli sene sonra olacağı size söylüyorum. Nihayetinde o gün geldi. Önce dediler ki ne mezhebi ya? İmam-ı Azam benim gibi adam, sen de benim gibi adamsın. Ben, ben de akademisyenim, profesör olmuşum. Önümde bilgisayar var, yazıyorum, ilim çıkıyor. İmam-ı Azam bu kitapları görmedi diyor. Yahu ahmak mısın sen? Senin o Google'a yazdığın şeyi zaten İmam-ı Azam koydu oraya. O zannediyor ki kendi buldu. Dediler ki mezhep nedir? İmam Şafi kimdir? İmam Malik kimdir dediler. Halk da biraz dedi ki evet ya, bir şeyin dört doğrusu olmaz ki. Dört mezhep var ya hak. Son bilinen. Çok vardı da olmaz ki, doğru söylüyor galiba bunlar dedi. Milletin beynini ifsada uğraştı, uğrattılar. Düşünce mekanizması bozuldu.
Sonra dediler ki ya İmam Buhari yüz elli yıl sonra topladı bu kitapları. yüz elli yıl sonra topladı bu kitapları. Hatta İmam-ı Azam'ın İmam-ı Buhari'ye küfrettiğini, yani hakaret ettiğini bile yazdılar. Halbuki farklı zamanda yaşadılar. Sonra nereye geldi iş? Hadis-i şerifleri yalanladılar, itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Maksat burada ümmetin kalbinde sünnet-i seniyeyi zayıflatmaktı. Çünkü bir papaz gelse bizim memlekete, bir papaz gelse dese ki böyle böyle, adamı böyle derisini alırlar üzerinden ayağa, ayaktayken daha. Kim peygamberimize laf söyletir? Hiçbirini söyletmezsiniz. Ama kalkıp hoca kimliğiyle biri söylerse, ha bir dakika, bir iki de böyle aklını karıştıracak, aklın almayacağı bir hadisi şerif söylerse, evet Buhari'de yalan söylemişe döndürecekler. En son nereye geldi bu iş? Kur'an vahiy değildi. Bu Kur'an'ı Muhammed kendi söyledi. Ona bir vahiy geldi, halk anlasın gibi söyledi şu kelimeleri. Ya Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın okuma yazması yoktu ya. Şurada öyle bir lügat, lisan var ki, belagat var ki akıllara durgunluk getiriyor. İngiliz dil bilimcileri diyor ki dünyada oluşumunu tamamlamış tek dil Arapçadır diyor. Bunu gavur söylüyor, gavur. Müslüman olan söylese diyeceğiz ki kıyak yapıyorsun sen bizim Arapçaya diyeceğiz. Arapça Arapların dili değil çünkü. Arapça İslam dili. Türk de olsan, Kürt de olsan, Fars da olsan, Alman da olsan ortak dil bu Arapça. Bende Kürtçe kitaplar var, aynı bu harflerle yazılmış. Farsça kitap var, yine bu harfle yazılmış. Türkçe kitap var, yine bu harflerle yazılmış. Bugün kullandığınız harfler Türkçe değil ki, Latince. Latince, gavurun harfi yani. Hani İslam harfi bunlar. Burada öyle bir belagat var ki bir insanın oluşturabilmesi, bir bilim adamının, bir Arap bilim adamının bile bunu yapabilmesi mümkün değil. Ama diyorlar ki Muhammed bunu kendi söylemiş. En son buraya geldi bu iş. Sonra sonra iş nereye gelecek biliyor musun? Şu ayet de uydurmaydı ki dediler ki, biri çıktı dedi ki daha tutmadı o mayası. Belki duymadınız. Felak Nas suresini peygamberin vefatından sonra eklediler bu Kur'an'a dediler. Duymadınız değil mi böyle bir şey? Bak duyacaksınız yakında. Hatta Tövbe suresinin bilmem ne ayetini sonradan eklediler dedendi. Bunlar yavaş yavaş ülkemizde nabız yoklana yoklana yapılıyor bu işler. O yüzden Atiullaha ve Rasule. Allah'a ve Resulüne itaat etmekle biz görevliyiz. Peygamberin sünnetine sımsıkı yapışmakla görevliyiz. Kim derse ki hadislere Buhari şöyle, Müslim böyle, Tirmizi böyle, o adamdan şeytandan kaçar gibi kaçın. Çünkü şeytana askerlik yapıyor demek. Çok güzel bak şimdi. Ve atiullaha ve rasule leallekum turhamun. Peygambere ve Resulüne itaat edin. Umulur ki rahmete uğrarsınız, rahmete düşersiniz, rahmetle kuşatılırsınız. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum. Yani böyle yaparsanız rahmete uğrarsınız. Peki o rahmet nedir? Bak. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum. Rabbinizin mağfiretine koşun. Ama sıra sıra Allah'a ve Resulüne itaat edeceksin. Ondan sonra koşacaksın. İtaat yok.
Namaz yok, oruç yok, içki var, faiz var, kumar var. Başörtüsüne düşmansın, ezana düşmansın. Hep diyorum ya. Ay onlar diyor. Her şeye düşmansın. Kalbimiz temiz. Kalpleri temiz. Çöplüğe dönmüş kalbine kalbimiz temiz. Dikkatli konuşuyorum da bu ara. Bu en dikkatli hali yani. Allah razı olsun. Biliyorum, onu gördüm. Onu gördük, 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 gördüler elhamdülillah. Allah hepinizden razı olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin. Allah razı olsun. Evet, mağfiretine koşturuyoruz ve cennetin arduhes semavatu vel ard. Gökler ve yerler kadar olan bir genişliği olan cennete de koşturun. Hem Rabbinin rahmeti bu, mağfireti. Gökler ve yerler kadar böyle şu gökyüzünü düşünme ha. Biz daha göklere ulaşamadık. Göğün bir altındayız. Zemin bodrum katındayız biz yani. Bu gök bu gök değil. Gökler onun üstünde. Nasıl bir yer bilmiyoruz. Gidince göreceğiz. Allah bizi sorgusuz oraya soksun. Peki cehennemi kafirler için hazırladım dedi Allah. Uiddet lil muttakin. Bu cenneti de müttakiler, Allah'tan korkanlar, Allah'tan sakınanlar, Allah'ın emirlerine uyanlar, Allah'ın yasaklarından kaçanlar, İslam'ı, ehli sünneti muhafaza edenler için hazırladım diyor Allah. Bu ayetten çıkıyor diyor ki, bunu yine biri söylüyor. Müminler cennete girmeyecek diyor. Çıkıyor televizyonda bunu söylüyor. Müminler diyor cennete girmeyecek. Çünkü diyor cehenneme diyor bir kere giren çıkamayacak bir de diyor. Ve bu adam yine diyor ki aynı adam, bu aynı adam diyor ki mezheplere itibar etmeyin diyor. Mezheplere diyor itibar etmeyin diyor. İmam-ı Azam'ı küçümsüyor, Şafii'yi küçümsüyor, herkesi küçümsüyor. Aynı adam diyor ki kafirler için cehennem, cennet de müminler için bu ayeti delil gösteriyor. Bir diyor cehenneme giren bir daha asla çıkamayacak diyor. Kardeşim bunu da söyleyen Mutezile mezhebi, hadi bakalım. Hem sen benim İmam-ı Azam'ıma gittiğim, mensup olduğum mezhebe laf söylüyorsun. Mezhep diye bir şey yoktur diyorsun. E sen de Mutezile mezhebindesin. Ya çıkın deyin ki, çıkın deyin ki biz kafiriz, biz ajanız, biz ümmeti bozmak için çalışıyoruz. Ya da çıkın deyin ki ben Mutezile mezhebindeyim, ben Şiayım, ben bilmem neyim, ben ehli sünnet düşmanıyım. Biz de seni ona göre seyredelim de tartalım. Çıkıp da ben Allah yolunda hizmetkarım deme. Sen bu insanların imanını boşa çıkarmak için uğraşan fitnenin başısın. Ondan sonra ben böyle söyleyince hoca çatıyor diyorlar.